Evet, bugün sizlere şimdi oyun videosu yerine farklı bir şey göstereceğim. Oyunlarda ikinci klon hesap açmayı göstereceğim. Burada iki account'a tıklıyorsunuz. Orada Angry and Country diye bir şey çıkıyor. Basıyorsunuz ona. Buradan artı işareti mesela buradan Blockman Go'ya tıklamak istiyor mesela. Tıklayınca mesela buraya geliyor. Oradan da yeni hesap açılıyor. Mesela ben ekledim bunu. İşte farklı bir oyun ekleyip çık çıkacağım. Mesela ben şuraya Stumble Guys'ı eklemek istiyorum mesela abicim. Buradan ekliyoruz. Bu sizin işinize yarayabilir. Zoba'da ikinci hesap ya da farklı oyunlarda ikinci hesap açamıyorsanız uygulama tam size göre. Ama bu hesaplarda satın alım işlemleri yapılmıyor. Çünkü hesaplar zaten klon olduğu için zaten uygulamayı açarken klon, klon Zoba yazıyor. Ondan yani böyle. Neyse, bugünlük videomuz bu kadardı. Bir şey öğrenmiş oldunuz. Bu da size kıyamım olsun. Görüşürüz.